Daha önce yani bir 120 bin tespit ettiğimiz üreme noktası vardı. Biz bunlara yaz yıl boyunca esasında çalışmamız ama Şubat ayından itibaren sineklerin üremesini engellemek için larvasit dediğimiz sıvı ve granül tarzında ilaçlara atarız, yani zehirlere atarız. Bu canlıların üremelerini engellerdik. Ama öyle bir durum gelişti ki bu 120 bin nokta belki milyonun üzerinde nokta oldu. Bu binalarla ilgili, çevre kirliliğiyle ilgili tüm kurumların ortak bir çalışma yapması lazım. Özellikle ilçe belediyelerine buradan seslenmek istiyorum. İlçe belediyelerimizin bu temizlikle ilgili çok hassas davranmaları gerekiyor. Bu yapılmadığı sürece kara sinek, işte diğer zararlı böceklerin üremelerini durdurmamız mümkün olmayacak. İlk günden itibaren tüm araçlarımızla depremzede olmalarına rağmen çalışanlarım, onlara ayrıca teşekkür ediyorum.